Merhaba, bu sunumumda özel iletişimi anlatacağım. Dolayısıyla hep sunumuma başladığım tarzda yine devam etmek istiyorum. Önce başlığın kelime anlamlarını paylaşmak istedim. Özel ne demek aslında? Ayırt edici bir niteliği, bir yönü bulunan demek ve veya yalnız bir kişiye veya bir nedene ya da bir nesneye ya da bir amaca yönelik demek. Dolayısıyla özel diye bahsettiğimiz her şey, özel ilişki, özel eşya, özel dosya, bu nitelikleri taşıyor olması gerekir. Ama konumuz iletişim olduğu için onu da bir daha hatırlatmakta fayda var. İletişim bir alıcı, bir verici gerektiriyor. Karşılıklı birbirlerini anlama hali aslında. Dolayısıyla anlayabilmeleri için kullandıkları lisanın, sembollerin her iki tarafında aynı anlamı taşıyan semboller olması gerekiyor ve birbirlerini teyit etmeleri gerekiyor. Yani özel iletişimde bir ayırt edicilik, bir kişiye ait olması ya da bir şeye ait olması ya da bir amaca ait olması ve bunun anlaşılır olması gerekiyor. Şimdi bu tanımlarla bile aslında başlık karmaşıklaşıyor. Çünkü özel bir şeye ait, iletişim iki şeye ait. Özel iletişim olması mümkün değil gibi görünüyor. Özel iletişimde bir şey ikiye bölünmeye başlıyor. İşte bu yüzden özel iletişim bunlardan ayrıca ekstra bir anlam kazanıyor. Bir kişinin, bir canlının ya da bir nesnenin kendi kendisiyle iletişimine dönüşüyor. Bunu aslında vücudumuzda görüyoruz. Midemiz var, bağırsaklarımız var, ciğerlerimiz var. Bunlar sistemler içinde çalışıyor. Her sistemin kendi arasında bir iletişim sistemi var. Hücrelerle, dokularla ve santralle haberleştiği, aynı zamanda diğer sistemlerle de iletişim içinde olduğu. Bunu da sağlayan bir sinir sistemimiz var aslında. Nöronlar vasıtasıyla, sinapslar vasıtasıyla bu iletişim ağı kuruluyor. İnsanın tek vücudunda bile sistemler barındırıyor ve iletişime ihtiyaç duyuluyorsa belki de yaşamda kullandığı aklının, bilincinin de böyle iletişim ağına ihtiyacı vardır. Yani elinizi ayağınızı bir yere vurduğunuzda ses çıkarabilmeniz için bir iletişim sistemi kullanıyorsak, kendi içsel baskılarımı anlamam için, içsel dürtülerimi anlamam için, motivasyonumu anlamam için de geliştirdiğim bir iletişim sistemimin olması gerekiyor. Buna aslında zaman zaman kabaca düşünmek diyoruz. Bazen hayal kurmak diyoruz. Bazen fikirler üzerinde derin düşünce diyoruz. Bazen tasavvufta işte marifete kadar giden isimler alıyor. Halden hale geçiyoruz aslında, durumdan duruma geçiyoruz ve bu durumdan duruma geçişlerimizi de sağlayan kendimizle iletişimimiz. Peki biz kendimizle iletişimimizi nasıl yürütüyoruz veya nasıl koyuyoruz? Bir takım biyolojik ihtiyaçlarımız oluyor. Tam kelimeyi bulmaya çalıştım, kusura bakmayın aksama için. Sinyaller diyebilirim. Nasıl biyolojik sinyaller bunlar? Herhangi bir çağrıştırıcıda heyecanlanabiliyoruz. Herhangi bir çağrıştırıcıda korkabiliyoruz. Veya tamamen biyolojik olan sinyaller alıp acıktığımızı hissedebiliyoruz, susadığımızı hissedebiliyoruz. Şimdi bunların hepsi aslında iletişimi başlatıyor. Yani bir anlamda düşünmeyi başlatıyor. Az önce beni dinleyenlerden bir hanım su içti mesela. Belli ki bir sinyal aldı, susadım diye. Susadım diye bir sinyal aldıysa, yani su var mı diye soruyorsa özel iletişimdeki taraf, diğer tarafında su var veya yok demesi gerekiyor ya da suyu araması gerekiyor. Bunun yerine susamasına rağmen bir başka içeceğe yöneliyorsa, bir başka içecekle susuzluğunu gidermeye çalışıyorsa aslında verimli bir iletişim içinde olmuyor. Çünkü özel ihtiyaç su ama onu gideren özel kişi oraya meyve suyu veriyor gibi düşünün. Bu tür aksaklıklar da kendimizle iletişimimizi biyolojik anlamda bozuyor. Ama ben oraya çok girmeyeceğim. Ben daha çok günlük konuşmalarımızı, mimiğimizi, jestlerimizi, davranışlarımızı etkileyen içsel söyleşilerimizin üstünde durmak istiyorum. Herkes, maalesef herkes ulaşamadığında, yapamadığında ya da kendi istediği gibi olmadığında bir konu, kendisi de buna dahil, çok kaba iletişim içinde oluyor kendisiyle. Eğitimi uygunsa, öğrenimi uygunsa, entelektüel seviyesi uygunsa kendisine küfür bile edebiliyor.
Basit basit kelimelerle. Kendini akılsız bulmak bile aslında bir çeşit küfürdür. Bir insan akıllı olmaya çalışır. Özel ihtiyaç akıllı olmaktır, eğitimli olmaktır, ileriye gitmektir. Ama herhangi bir hatada, herhangi bir yanlışta veya istemediği bir halde ne kadar akılsızım diyebiliyor. Aslında bu haliyle basit bir küfür gibi görünse bile kendine hakaret etmeye başlıyor. Ve aslında iletişimin gitmesi gerektiği yere götürmeyen bir tarzda kendisiyle sohbete başlıyor. O yüzden özel iletişimde dikkat etmemiz gereken şey burada alıcı kim, verici kim? Ben vericiyi bizim motivasyon kaynaklarımız olarak vurgulamak istiyorum bu konuşmada. Yani biyolojik sinyaller, duygusal sinyaller bize bir talep gönderiyor, bir istek gönderiyor. Biz onu alıyoruz ve karşılığını vermemiz gerekir. Bilinçli yanımız olarak söylüyorum. Gidip su almak veya herhangi bir merak konusunda onu giderecek araştırma yapmak ya da kendimiz hakkında yeni fikirler geliştirmek. Dolayısıyla içeriye, kaynağa ya da bize bu talepte bulunan yanımıza doğru bilgi, doğru yorum, daha motive edici, daha geliştirici, daha yönlendirici fikirlerle ona hitap etmemiz gerekiyor. Bu anlamda kendinizle iletişimde olurken bence, ben hep bunu öneriyorum, yapamam, imkansız, olmaz sözcükleri yerine yapabilirim, biraz zaman alabilir, birileri yaptıysa ben de yapabilirim gibi motive etmekte kendi kendimizi, düşünce sisteminde bile olsa, sözel bile olsa güzel bir iletişim başlatmış oluyoruz. Ya da herhangi bir rahatsızlığımız varsa bizim hedefimiz çok net ve bellidir. İyileşmek istiyoruz. O zaman iletişimimizi hastalığa değil, iyileşmeye yönlendirmemiz gerekir. İyileşmek için çabalıyorum. Daha neler yapabilirim araştırıyorum. Kendimi güçlendirmek için yöntemler buluyorum. Bu bir iletişim şeklidir. Bünyenize, kendi düşünce sisteminize, kendi kendinizle konuşma şeklinize, yani iletişiminize, sizi hiç götürmesini istemediğiniz yerlere götürecek yönlendirmeler, cümleler eklememelisiniz. İnsanın hayatında belki imkansızlar vardır ama bu imkansızı zorlamak aslında gelişim, değişim, belki de evrimdir. Tabii ki kapasitemiz çerçevesinde, potansiyelimiz çerçevesinde biraz sınırları esnetmeye çalışmak. Vücudumuzda da, aklımızda da, öğrenimimizde de, eğitimimizde de daha ne kadar olabilirimi merak ederek kendimizle iletişim içinde olursak çok daha rahat oluruz. Yoksa bütün ihtiyaçlarımız için Özel iletişimde bile diğerlerini suçlamaya başlarız. Yani imkanlar olsaydı ah biz neler yapacaktık hale geliriz. Ama iletişimimiz düzgünse imkanları yaratan hale geliriz. Çünkü biz çabalıyoruzdur artık. Belki meraklısınızdır, kitap okuyorsunuzdur. Burada bulamadığınız kitabı aramaya başlamak aslında güzel bir özel iletişimdir. Onun yerine hiçbir yerde kitap yok demek kötü bir iletişimdir. Zor buluyorsunuz belki ama buluyorsunuz. Artık bu şimdiki zaman için geçerli değil. Kitap arıyorsanız her yerde var, her yerde var. Bizim zamanımızdaki gibi kütüphanelere gitmek durumunda değilsiniz. Ancak doğru bilgi, doğru fikir, doğru motivasyon kaynakları, doğru yönlendirmeler üzgünüm her yerde yok. Bu doğruyu ayırt edebilmek için tabii ki zamana, mekana, kişilere göre değişen bir doğrudur bu. Ama ayırt edebilmek için daha meraklı, daha eğitimli, daha öğrenimli olmak durumundayız. Bu da kendimizle iletişimden geçiyor. Ben örnek olsun diye belki de kendi kendimle iletişimimi anlatabilirim. Ben herhangi bir zorlukta daha motive olan bir insanım. Bir şey ya bu yapılmaz herhalde denildiğinde neden olmasın diyelim. Belki yapan bunu bir günde yapmıştır. Belki ben bir ayda yapacağım ama pes etmeden yapabilirsin Bilge. Şimdi bundan bunu öğrendin. Ertesi gün daha şunu öğreneceksin. Bak istediğini elde edemedin ama yanında şunu elde ettin. Kendimi hep iletişimimde motive ediyorum. Bu beni nereye götürüyor aslında? Yalnızlıktan tek başınalığa bir geçiş gibi. Yani bu kelimeler çok üstünde oynanabilecek kelimeler. Tek başına kalmıyorsunuz aslında yalnızken. Ama yalnızken kendinizle olmaya başlıyorsunuz. Mutlu olmak için, huzurlu olmak için ya da herhangi bir soyut kavram için ihtiyaçlarınız kısıtlanıyor. Çünkü sizin kendinizi motive edecek, güzelleştirecek, geliştirecek birçok merakınız olmaya başlıyor. Ama bu iletişimi negatife çekerseniz, yüzün gözün çok iyi değil. Gördün mü bak kasların zayıfladı. Kemiklerin gittikçe daha zayıflıyor. Arkadaşların azaldı. Kendinize sürekli bu bilgiyi yığdığınızı düşünün bir de. Geleceğiniz ruh halini hayal etmeye çalışın. Merakınız kalacak mı? Ben de çok merak ediyorum. Coşku seviyeniz tamamen düşecektir. Dolayısıyla kötü iletişimin maalesef kötü sonuçlarını yaşayacaksınız.
Yine şöyle bir toparlamak gerekirse, iletişim bir bilgi akışı aslında bir taraftan bir tarafa. Adı özel iletişimse iki tarafta sizsiniz demektir. Kendinizden kendinize bilgi alışverişinde bulunuyorsunuz. Lütfen bu alışverişini yaptığınız bilgi işinize yarayan, sizi geliştiren, motive eden, duygularınızı biraz daha yücelten, sizi sürekli yeren, hakaret eden tarzda olmasın. Gerçekten çok büyük faydasını göreceksiniz. Çünkü araştırmalar diyor ki beyin sözleri de kendi kendinize düşünseniz bile, sesli söyleseniz bile birisinden duymuşsunuz gibi kaydediyor. Sizin gerçeğiniz olarak algılıyor. Dolayısıyla bunu yaşamasanız bile tekrar ettiğiniz her şeyi yaşanmış olarak kabul ediyor. Bir başka bizim şanslı yanımız Türkçe konuşuyor olmamız. Türkçe lisanı apayrı bir konudur. İnşallah bir gün o konuya da gireriz. Matematik temelli bir lisandır ve beynin çalışma sistemine birebir uyan bir lisandır. İnanılmaz da bir zor bir lisandır aslında. Çok fazla kelime barındırır. Maalesef gündelik hayatta o kadar kelimeyle insanlar konuşmuyorlar. Ama çok fazla kelime barındıran bir lisandır. Başka hangi lisanlar var? Bu anlamda nasıl Türkçe gibi başta özne, sonda yüklem. Latin lisanları, İbranice, Ermenice, Japonca, Çince bu tür lisanların içine giriyor. Ama zaten işte Çince, Japonca, diğer lisanları şimdi kayıtlı olduğumuz için çok sataşmayacağım. Türkçenin kollarından ayrılan lisanlar, yani kökenleri öz Türkçe. Nasıl beyine daha uygun? Beyin özneyi algılıyor. Ben şimdi ne yapacağım şeklinde iletişiminde. Sonra da yüklemi algılıyor. Araya ne koyarsanız hepsini duyabiliyor. Ama devrik lisanlarda özne yüklem, sonradan detaylandırdığınız herhangi bir şeyi dikkate almıyor. O yüzden bizim çok güzel bir lisanımız var. Araya detaylandırdığımız her şeyi de bilgi olarak zihnimiz alıyor. Amigdala'da onlar hafıza kutusuna giriyor. Siz hep aynı kelimeleri, hep aynı iletişimde bulunursanız, çok hastayım, çok depresyondayım, yapamayacağım, imkansız, mutlu değilim.
Çıktığınızda maalesef öyle oluyor. Sonuçta öyle oluyor. Dolayısıyla bir başkasıyla iletişimde dikkat ettiğiniz tüm sosyal kurallara uymanızı rica ediyorum. Saygı, sevgi, yumuşaklık, ses tonu. Biz önem verdiğimiz kişilerle bu tarz iletişimde oluruz, değil mi? Yani saygımızı hissettirmek isteriz. Sevgimizi hissettirmek isteriz. Onun iyi yönlerini ona anlatmak isteriz. Onu motive etmek isteriz. Onu yüceltmek isteriz ya da herhangi bir talebimiz varsa isteğimiz çok açık, çok net söyleriz. Hayattaki en değerli ilişki kendimizle ilişkimizse, kendi kendimize diyebiliyorsak, bütün bu unsurları hak eden bir iletişim, öznel iletişim. Lütfen kendimize daha saygılı, daha sevgili, daha motive edici, daha yönlendirici, daha coşkuyu artırıcı, daha merak uyandırıcı bir lisanla hitap edelim veya kendimize öyle anlatalım. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.